Hayatta öyle insanlar vardır ki sıradan bir ailede dünyaya gelirler ve yaşar giderler. Ama hayatta bazı insanlar vardır ki dünyaya gelmeleriyle mücadeleleri başlar ve çoğu insanın aksine çok çetin bir yaşam sürerler. İşte bunlardan bir tanesi de köfteci Mehmet Ünal. Mehmet amcanın hayat hikayesi ve başarısı filmlere, kitaplara konu olacak türden. Anne ve babasını küçük yaşta kaybeden Mehmet amca ve kız kardeşi akrabaları tarafından bir cami avlusuna bırakılır. Kimsesiz bir şekilde büyüyen Mehmet amca azimle yaşam mücadelesini sürdürür. Yarım asırdan beri esnaf olan Mehmet Ünal Usta, küçük bir köfte arabasıyla başladığı bu işte şimdi bulunduğu bölgede sayılı gözde restoranlardan birine sahip. Ancak tüm bu başarısı hiç de kolay olmamış. Mehmet amcanın hayatı sayfalarca yazılacak bir roman gibi. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinden büyük bir aşirette dünyaya gelen Mehmet amca, rahat bir hayat yaşayacakken kaderin cilvesiyle bir gecede yetim kalıyor. Mehmet amcanın anne ve babası zehirli buğdayla yapılan ekmeği yemeleri sonucu hayatlarını kaybediyor. Yakın akrabaları ise insanlığa sığmayacak bir davranışla Mehmet amcayı ve kız kardeşini bir sepete koyarak Siverek'te bir cami avlusuna terk ediyorlar. Mehmet amcanın babam diye bahsettiği Urfa'nın o dönem en meşhur kebapçılarından olan Koç Ali, Mehmet amcayı cami avlusunda bularak sahiplenmiş.
Şimdi ben <coughs> anası babası büyüdüm. Beni birisi aldı besledi. Büyüttü. Kebapçı diye yetiştirdi. Bir numara kebapçı. Ben aşiret sahibiydim.
Geçmişte çok zorluklar ve çetinlikler yaşayan Mehmet amca duygulanıyor. Sözcükleri boğazında düğümleniyor.
Beni besledi, büyüttü. Allah mekanı cennet etsin.
Öldüler. Zehirlendiler yani da. O zehirli buğday yiyince unuttular, yıkamamadan saklamışlar. Çıkartmışlar, un yapmışlar. Yemişler, ikisi beraber ölmüş. Hem anam hem babam, bir ben bir ablam varmış. İkimiz de küçük. Ya ben kundaktaymışım yani. Ablam 1-2 yaşındaymış. Onu da almışlar götürmüşler başka köyde buğdayla satmışlar. Onu sattıktan sonra beni de sokaka atmışlar. İşte babam beni bulmuş.
Ona sahip çıkan kebapçı Koçali'den övgüyle bahsetmeye başlıyor Mehmet amca.
Kundaktaydım, kundakta. Tabii. İşte benim babam Koçali. Kebapçı Koçali, o buldu. O beni yetiştirdi. O beni bu kemala getirdi. Allah şükürler olsun. Yani baba öyle yapmaz. Baba öyle yapmaz. Giymediğini giydirirdi, yemediğini yedirirdi. Bensiz yemek yemezdi. Ama ben de gene gerekeni yaptım yani. Allah'a çok şükür olsun. Çarşıdan bir yere gittiğim zaman millet dedi ki esnaflar, ulan dedi 5 tane oğlum olacağına bunun gibi bir tane olsaydı keşke diyor. Ama dört dörtlük yani öyle kaytarma, çalma, babam da gel yapmayayım, yok öyle bir şey yok. O günden bugüne geldik Allah'a şükürler olsun. Köfte arabasından buraya geldik işte.
Şanlıurfa'da kebapçı Koçali'nin evlatlık edindiği Mehmet amca ilerleyen yıllarda kendine bir lokanta açar. Ancak felek yine cilvesini gösterir ona ve bir rahatsızlığa yakalanır. Bu süreçten sonra lokantasına hiç kimse gelmemeye başlar.
Saçım döküldü, saçım. Bak saçım döküldü tabii. Kimse gelmedi. 50 kilo satıyordum, 1 kilo düştüm. Mecburi bıraktım. Bıraktım, vurdu durdu, eve aldım geldim buraya. Burada ya su sattım, lahmacun sattım, sigara da sattım. Yapmadım, hırsızlık ne affedersen başka bir şey. Allah'a şükür olsun. Çok şükür. Bu çocukları yetiştirdim. Allah'a binlerce şükür olsun.
Mehmet amcanın oğlu Murat Usta'ya dönüyoruz ve babasının hikayesini bir de ondan dinliyoruz.
Ben Mehmet Ünal'ın oğlu Murat Ünal. 6. çocuğuyum. İsmim Murat Ünal. Babamın hikayesini anlatıyoruz. Babam, anne babası bir evdeki sakladıkları o günkü kıtlık zamanlarında ellerine geçirdikleri yiyecekleri sakladıkları buğdaylardan kendi haberleri olmadan onlar onları sonradan çıkarıp yediklerinde zehirlenip ikisi de vefat ediyorlar. Babamın hikayesi de orada başlıyor. Kendisi daha kundakta bir bebek.
Tabii bizim o taraflardaki o günkü şartlarda çocuklara mal kalmasın diye bir şekilde hasetlerinden, şeylerden çekememezliklerinden dolayı babamı ve ablasını oradan çıkarmaları gerekiyor. Mal bölüşülmesin, kimseye kalmasın. Amcaları, kardeşleri, dedemin kardeşleri babamla halamı bir şekilde oradan uzaklaştırıyorlar. Babamın ve kardeşini avluya bırakıyorlar. Onlar bırakıp gittikten sonra babamın anlattığına göre dedem tabii bunları anlatıyor. Üvey dedemiz Koçali Ünal. Bir ses duyuyorlar. Bir arkadaşla beraber caminin önünden geçerken. Arkada dedem diyor ki eğer cansa benim, malsa senin olsun. Tabii gidiyorlar bakıyorlar ki iki tane yavru. Dedem diyor can olduğu için ben alıyorum diyor bunları. Ve alıp kız başka bir yere gidiyor. Evlat babam da Koçali Ünal'da, üvey dedemde kalıyorlar. Dedemin çocukları yok. Çocukları olmamış. Ondan sonra babamı yetiştiriyorlar. Fakat tabii küçük yerlerde, Anadolu'daki böyle yerlerde üvey evlat biraz sıkıntılı. Hep milletin kışkırtmasıyla bir ikinci eş getiriyor. Ondan da çocukları olmuyor. Tekrar üçüncü bir eş getiriyor. Üçüncü eşten de çocukları olmayınca tabii o üçüncü eş artık fitne fücure başlayarak babamların oradan ayrılmasına, babasıyla arasının açılmasına vesile oluyor. Babam ondan sonra ayrı eve çıkıyor. Bir tane, iki tane çocuğu var. Askere gitmemiş. Ondan sonra askere gidiyor. Annemi büyük ablam ve en büyük abimle beraber bırakarak askere gidiyor. Orada zorluk, sıkıntılar başlıyor. Babam ondan sonra askerden geldikten sonra çalışmaya, başka yerlerde çalışmaya çalışıyor. Hiçbir şey yok. Tabii o sırada da bir rahatsızlık geçerek saçları, vücudundaki kılların hepsi dökülüyor. Dökülüncedeki o toplum bir hastalık olduğunu zannederek babamı tamamen dışlıyorlar. Babam da ister istemez terk-i diyar eyleyerek İstanbul'a geliyor. İstanbul'da da tek başına geliyor. Okuma yazma yok. Hiç okuma olmamış. İlkokulda da gitmiş fakat diyor kafam hiçbir şey almıyordu. Bir türlü öğrenemedim diyor okuma yazmayı. Okuma yazması yok. İşte İstanbul'a geliyor. Kendi mesleğiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Meslek tabii o zamanlarda İstanbul'da çevre yok, okuma yok olmayınca bulamıyor. Artık seyyar satıcılığın aklımıza gelen o günkü şartlardaki bütün seyyar satıcılık, su satmasından kendisinin de anlattığı gibi kara borsa sigara satmaktan, poşet satmaktan, pide satmaktan, lahmacun, poğaça, aklınıza gelebilecek bütün seyyar satıcıların hepsini yaptık. Tabi zamanla bizler de büyüdük. Hem okula gidiyoruz, hem babamıza yardım ettik. Babamız Allah razı olsun bizi hiç kimseye muhtaç etmedi. Yani Herkese evlatları için belki benzetme doğru olabilir mi? Hep babamı tanımlarken öyle tanımlıyorum ben. Bir dünya kalesinde Goriot Baba diye birisi, bir şey var. Çocukları için çocuklarını kutsallaştırmış, onları çok, onlar için her şey yapan bir Goriot Baba'nın tabii Müslüman bir versiyonu olarak imanlı bir baba, güzel bir baba, çocukları için her şeyden de bütün fedakarlıkları katlanarak bizleri yetiştirdi.
Peki babanızın köfte arabasıyla başlayan macerası nasıl başladı?
Tabii babam buralarda lokantalarda çalışıyordu. Çalıştığı yerden yine ayrılmak zorunda kaldı. Mahallemize burada yakın bir yerde çalışıyordu 80'li yıllarda. Sonradan Sultan Çiftliği taraflarında bir lokantada <clears throat> bir iş buldu ve orada pazar günleri tatildi. Babam hayatında ilk defa pazar günü tatil yapacak. Hiç hafta sonları da tatil yapmamıştı. Fakat bizler küçüğüz, hepimiz okul okuyoruz. Hepimizi okul okuyordu, okul okutuyordu. Orada bir seyyar araba görüyor. Diyor ki pazar günlerinde çocuklarıma katkım olsun diye de bir seyyar araba alıyor. Pazar günleri de köfte satarım, kendim yaparım diyor. Seyyar araba da öyle bir seyyar araba ki döküm bir araba. Tekerlekler çok küçük tekerlekler. Onu tam o Cebeci Mahallesi'nden bir pazar günü ite ite tek başına getirdi babam. Ondan sonra bizim de ailemizin seyri de tamamen o köftecilikle beraber değişti. Babam pazar günleri köfte satmaya başladı. Üçüncü haftasında patronu buna <laughs> tahammül edemeyerek, haset ederek babam işten çıkardı. Ve ondan sonra bizim köftecilik hayatımız başladı. Biz hepimiz okul okuyorduk. Okul okurken de babama yardıma geliyorduk. Hep beraber çalışıyorduk. En büyük abimiz babama yardım olsun diye okul okumayı bıraktı ilkokuldan sonra. O da kendisi çalışmaya başladı. Bizim bir de en büyüğümüzün bir küçüğü Mustafa abimiz vardı. O okuduğu siyasal fakültesini kazandı Ankara'yı. Fakat ailem durumu yok, beni okutamaz diye subaylığa yazıldı. Kendisi harp okuluna kaydoldu ve oradan subay oldu. Kurmay albaylığa kadar geldi. Ne yazık ki 15 Temmuz belasıyla beraber abime FETÖ'cüler hiçbir şekilde yükselmesine izin vermediler. Yoksa kendisi de paşa olabilecek, general olabilecek bir şeydeydi. Fakat onlar izin vermediler bir türlü. Abim paşa olamadı. Kendisi de 2017 27 Ağustos'ta kanserden vefat etti. İçimizde biz hepimiz, babam Allah razı olsun da üniversitede açık öğretimlere kadar hepimiz okuttu. Biz de okullarımızdan boşta kalan vakitlerde hep beraber babama yardım ettik. Elimizden geldiği kadar. Ve Allah'ın da yardımıyla işte babamın anlattığı gibi seyyar satıcılık, oradaki bir komşu, kötü komşunun yüzünden bir dükkan, küçük bir dükkan, 20 metrekarelik bir dükkan. Oradaki kötü mülk sahibinden <laughs> dolayı bir büyüye, bir büyüye en sonunda da şu mevcut olan dükkana geldik. Hamdü senalar olsun.
Mehmet amcaya dönüyoruz. Güler yüzlü olmak esnaflıkta önemli midir?
Neşeli neşeli ya, öyle yok, öyle üzülmek. Yoruldum, yok yapmadım, yok öyle yok. Ama şimdi ustalara diyorum, bak yemeğin tadına bakmadan sakın müşteriye vermeyin. Yerine bile dökmeyin. Kızıyorlar ya ama ne oldu? Ya yok, önce sen beğen ki müşteri de beğensin. Ben beğenmişim, müşteri beğenmemiş, ne yapacaksın?
Yemek yapmak nasıl bir hünerdir? Sizin de lezzet sırlarınız var mı?
O da bir meslektir abi, onun gibi meslek. Onun sırrı verilmez dışarıya. Yok. <laughs> Bana bir botçu 30 kişi 40 kişi çalışıyordu. Ona köfte götürüyordum her gün. Bir gün dedi ya bunun şeyini bize söyle dedi, biz de yapalım. Ya diyorum 40 tane adam burada bana yemek yiyor. Ben desem kim bana yemek yiyecek? La ne uyanıksın diyorlar. La 40 tane bot vereyim diyor. Dedim istemiyorum. Ya neyse çok adamlar geliyor. Bak dün gün geldi evvelsi gün. Vallahi dışarıda adam diyor ki o köfte arabasında yaptığın köfteyi bize ver. Çok güzeldi diyor. O da neydi biliyor musun? Başetiydi. Ama çok tatlı. Başeti çok güzel, menşur. Yaparsan onu yap.
Mehmet amca, yarım asırdır esnaflıkla uğraşan biri olarak eski zamanlardaki esnaflarla şimdiki zamandaki esnafları kıyaslar mısınız?
Abi şimdi insanların çoğu çalışmıyor. Birbirini sevmiyor. Birbirine dedikodu yapıyor. Eski nesil başkaydı. Eski nesil çok güzeldi abi. Esnaflar birbirini severdi, beraber kahvede otururlar. Yok şimdi öyle bir şey yok. Allah, şimdi gelse diyeceğim aa bir şey kırıldı. Bunun gözü vardı içinde. Şimdi öyle. Eskiden öyle bir şey yoktu. Hayatta öyle bir şey yoktu yani. Tabii birbirine gidip oturuyorlar kardeş gibi yani. Bir esnafı bırak kardeş gibi.
Eski esnaflarla şimdiki esnaflar aynı.
Yok be abi.
Neden? Ne fark var?
Neden? Yok birbirini sormuyorlar, muhabbet etmiyorlar, oturup bir çay içmiyorlar. Yok. O onu kıskanıyor, onu kıskanıyor, o onu kıskanıyor. Onu. Benim köfte arabanın yanında kahveciler 3 tane kahve yanımdaydı böyle.
Adam Neco var. O tost makinesi attı. Yani ben gitmeyeyim. Kahveye küfte götürmeyeyim. Bir tanesi daha bir küfte arabası getirdi. Öbürsü bir küfte arabası getirdi. Murat dedi ki ya bunlar bizim ekmeğimize... Oğlum yok. Onların ekmeğini biz vermiyoruz. Bizim de ekmeğimizi Allah veriyor, onlarınkini de veriyor. Niye ben kaçırayım? Kaçıramam ki, hakkım yok. Ondan sonra gittim Neco'ya dedim. Neco bak ben bu kahveye gelmişlerim burada, ben gelirim dedim. Sakın ben gelmedim yesin. Ya Mehmet abi ben seni getiririm buraya, ben seni nasıl derim gelme. Öbürsüne gittim aynısı, öbürsüne gittim aynı dedim, Allah razı olsun. Sabah geldik hiçbir araba yok, hepsi gitmiş. Bir gece dayanmadılar ya. Abi iş yapacaksın. İşi yaptığın zaman becereceksin. Tadını vereceksin. Tadını vereceksin. Adamın ağzının tadını alacak. Yoksa öyle yap git. Ha, bir gelir bir daha gelmez.
Tekrar Mehmet amcanın kendi gibi usta olan oğluna Murat Usta'ya dönüyoruz. Murat Usta, siz babanızdan esnaflık anlamında neler öğrendiniz?
Babamızdan öğrendiğimiz en önemli şey kesinlikle insanlara saygı duymak. Hiçbir zaman kibre kapılmamak, insanlara saygı duymak, onları sevmek ve babamın dedi oğlum siz kimseye hizmet etmiyorsunuz, kendinize hizmet ediyorsunuz. Kendi geleceğiniz ve şeyiniz için çalışıyorsunuz, hayatınız için. O yüzden hiçbir şekilde kibre kapılmadan, özveride bulunarak, saygılı olarak ve düzenli çalışmak. Hep çalışmak, çalışmak, çalışmak. Biz ara sıra kendisinden çıkarız. Baba <laughs> yani romanlar vardır ya, kağıt toplayanlar. Onlar bile pazar günü bazen izin yapıyor. Biz de pazar günü izin yapalım, <laughs> babam kızar bize. İzin, der, izin nedir ya, çalışın, çalışmaktan daha güzel bir şey var mıdır? Biz ondan dolayı babamla şey yaparız. Temizlik. Dikkat etmeniz gerekiyor. Esnaflıkta hiçbir şekilde boşluk kabul etmeyen bir şey. Çünkü hizmet sektöründesiniz. İnsanlar farklı farklı şeylerle geliyorlar, beklentilerle geliyorlar. Herkesin beklentisine hitap etmek zorundasınız. Çünkü birisi tuzlu sever, birisi tuzsuz sever, birisi acılı sever, birisi az sever, birisi çok pişmiş, birisi az pişmiş. O dengeyi yakalamanız gerekiyor. Onların damak zevkini yakalamak tabii herkese. Çünkü herkesin damak zevki farklı bir şey. Bu makineden, torna atölyesinden, torna makinesinden çıkan bir şey değil. Her şey aynı değil. Herkes farklı zevkler, farklı lezzetler, farklı tatlar bekliyor sizden. O tabii zor bir şey. Onun için de özveride bulunmanız gerekiyor.
Babanızın cami avlusunda başlayan zorluklarla dolu bir yaşamı var. Bunu dinledik. Peki insan zorluklara karşı nasıl mücadele etmelidir?
Yani örnek işte babam işte. Babam hiçbir şekilde isyan yok.
Babamın hayatında isyan yok. Biz hiçbir zaman onu görmedik. Babam her zaman o tevekkülü, Allah'a karşı tevekkülünü hep gösterdi. Muhabbetini gösterdi. Zorluklar oldu, sıkıntılar oldu, hatalar oldu, eksiklikler oldu ama babam o tevekkülden hiçbir zaman vazgeçmedi. Allah bin kere kendisinden razı olsun, mekanı cennet olsun inşallah. Her zaman yad ediyoruz babamızı o vekilde. Karşını verebildik mi bilmiyorum ama yani elimizden geldiğini yapıyoruz. Babam her zaman o tevekkülü gösterdi. Hiçbir zaman isyan etmedi. Hiçbir zaman burun kıvırmadı. Ya ben bunları niye hak ettim demedi. Allah'tan geldi dedi. Yapacak bir şey yok dedi. Çocuklarımız var. Bu hayatı namusumuzla düzgün bir şekilde nasıl yaşayabiliriz? Onun derdindeydi. Elhamdülillah da herhalde bence bu sınavı başarıyla tamamladı diye düşünüyorum.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi ben eklemek istediğim, Allah'a çok şükrediyorum böyle bir babam ve annem olduğu için. Annemden de bazı örnekler vereyim. Bir gün hiç unutmayacağım, babamla anekdot olsun diye söylüyorum. Bir gün teyzem dedi ki, Sultan dedi, sen dedi eskiden yemek yapmayı bilmiyordun dedi. Şimdi yemeklerin dedi düzeldi. Bedriye'ydi teyzemin ismi. Dedi ki, Bedriye dedi, bizim şivemizde Urfa'da. Bedriye dedi, eskiden dedi bir şey yoktu dedi, sen bilmiyorsun dedi. Biliyorsun ama dedi anlamıyorsun dedi. Eskiden bir şey yoktu, ben ne yapayım dedi, elimdeki malzemeyle olanla bu kadar yapılabiliyordu. Ama şimdi elhamdülillah dedi, var dedi, var olanla da bunu yapabiliyoruz dedi. Yani eklemek istedim. Böyle güzel bir anne babam olduğu için inşallah biz de çocuklarımızla onlar gibi olabiliriz. Onların gösterdiği özveri, o sebatı, o şeyi gösterebiliriz. Babam benim için çok büyük bir örnektir. İnşallah ona layık olurum. Ve eklemek istedim, askerdeyken de yazmıştım. Dünyanın en büyük devrimcisidir benim babam.
Tekrar Mehmet amcaya dönüyoruz. Mehmet amca, sen yeni nesil esnaflara neler tavsiye edersin?
Yeni nesile efendi olmasını. En başta gelen efendi bir de tahammüllü yani. Öyle hemen kız, hemen cart yap, cürt yap olmaz. Esnaf müşteri müşteridir. Senden başka lokanta yok mu? Çok. Başka yere gider ama sen adam olursun, esnaf olursun, oturgan olursun. Müşteri, bir de yemeğin de güzel olur. Hürmetin güzel olur. Müşteri gelir. Adam parasını veriyor. Adam bedava gelmiyor ki. İşte ben bunlardan buna hep söylüyorum. Kimsenin kavga yapmayın, kimse yüze eğmeyin. Gelsin, yesin. Beğenmezsen neyini beğenmedin? Sen kendin sor. Gidiyorum. Ben bir kere gittim oturdum. 4 kişi sabah erken geldi. İşkembe aldı. Birisi sağ eline yiyor. Sol eline. Ben dedim kokuyor mu acaba? Gittim oturdum masalarına. Selamünaleyküm. Çorba nasıl dedim.
Birisi dedi işçi misin, patron musun? Ben de ben patronum. Dedi deli misin dedi. Niye dedim? Kimse ayrana eski demez. Ben dedim sizden soru soruyorum. Beğendiniz mi dedim. Eline sağlık dedi. Dedim şimdi kaç kişi? 4 kişi. Her 5 kişi getirseniz bana 20 kişi yapar dedim. Ben kazanıyorum, siz kazanmıyorsunuz, ben kazanıyorum. Ama dedi ya vallahi sen pes olsun dedi. Esnaf öyle olacak abi. Esnaf küsmeyecek. Kaba konuşmayacak. Ha şimdi biz burada mesela, benim kayınçom İzmir'de, buraya geliyor oturuyor masada, biz buyurun buyurun bütün işçilerle beraber. Ya diyor nedir nedir sen buraya paşa mı geliyor? Benim için paşadır. Benim için cumhurbaşkanıdır. Çünkü bana ekmek veriyor. O gelmesin, o gelmesin. Kim gelecek? Hiç. İnsanoğlu öyle bir yere gelmiyor yani. Allah razı olsun onlara da. Çok şükür efendidirler. Benim şeyimden dışarıya çıkmıyorlar. Benden daha iyisini de yapıyorlar yani. Gerçek. Benden daha iyisini. Yani Allah bana en büyük zenginlik o. Tatlı dil, güler yüzlü. Bilhassa müşteriye karşı. Bilhassa dışarıdan içeriye gelen için. Güler yüzlü, güzel karşılama, esnaflık odur. Hele suratını ek. Ulan adam diyecek ben buna neye geldim lan? Çık lan dışarıya lan. Bunun yemeği de yenilmez, bunun muhabbeti de olmaz. Ya son diyeceğim ne diyeyim? Ama güzel yayınlayın ha. Dışarıya. Oldu mu?